İzleyiciler, günü tamamladık, haftayı tamamladık aslında. Haftanın karneleri malumunuz haftanın finalinde veriliyor. Yöresel konseptimiz, zor bir konsept. Burada çok sıklıkla sergilenen bir konsept değil. Kim nasıl yorumlayacak merak ediyoruz. Kim nasıl bir sahne hazırlayacak merak ediyoruz. Çok keyifli, çok eğlenceli ama çok bize ait bir şey olacağı net. Bu heyecanı birlikte yaşayacağız ama o heyecanı yaşamadan önce bir günü tamamlayalım isterim. Efendim, alınan tüm puanlar sonucunda bugün en az puan alan 3 yarışmacı Su, Kardelen, Ülküm. Yan yana da oturmuşsunuz. Geçmiş olsun diyelim. Bugün az puanlar aldınız. Haftanın finalinde de toparlarsınız diyelim. Tamam. Buyurun oturabilirsiniz lütfen. Ve gün birincisi az önce çığlıklar eşliğinde 19.6 ile Begüm. Sevgili izleyiciler, günü tamamladık. Hemen tablomuza göz atalım. Zirvede kim var? En az puan alan o 3 yarışmacı kimler? Finale giderken kimler nasıl yerleşti? Cuma şıklığı sonunda görelim. Z raporumuzu alalım bakalım. Ayşegül.
Ben bu kadar ışıltıyla kameraya <laughs> bakamam.
Ben de mi kalkıyorum?
Her gün kalktın mı bu hafta?
Yok yok. İkinci.
İkinci. 11.8. Su kuşum.
Hadi kalk kalk oturma.
13.4.
Biz yanlış konseptleri karıştırmışız biz ya.
Begüm.
Kalk kalk. <laughs> Kalk oturma başına.
Ya dün de böyle, dün de böyleydi.
Yan yana ya.
Dün de hayır yani şöyleydi galiba.
Evet evet, hep öyle denk geliyor bu arada.
Yan yana denk geliyor.
Hele ben nereye kalksam direkt yanıma geliyor.
O kadar olmuyor canım. Ara ara ben hatırlıyorum.
Yok, çok fazla öyle oluyor.
Allah Allah, bana hep dağınık gibi bu kadar yan yana hiç değil.
Yok yok. Genelde hep yan yana geliyor. Ben çok denk geldim, oradan biliyorum.
Allah.
<laughs> Evet, oradan biliyorum.
<laughs> Bundan sonra daha fazla dikkat edeceğim.
Yani biz bile şoktayız şu an Öykü.
Geçmiş.
Ben şu anda şoktayım.
Şoktayız.
Ben şu an BİM'deyim.
Nedir yani?
İnanamıyorum.
Şoktayız.
Nasıl yani böyle bir şey olabilir?
Siz fark etmediniz mi? Bu 5.
Hayır.
falan oluyor böyle.
Oldu ama ya.
Hayır hayır o değil yani.
Çok oldu.
Hayır, ben seçilen isimlere şoktayım.
En az puan alanlara bakıyoruz da
Seçilen
Biz de
Yani
oluyor bu
farkındaydık.
Su ve Begüm ve senin de bu pote görmek şoktayım yani, onu demek istedim.
daha doğrusu.
Neyse de.
Dün de kalktı Begüm.
Yani kıyafete göre geldiği anda puanı veriyorsun ama sonuç işte tabii ki başka
Dün de kalktı.
Tabii.
türlü çıkıyor karşımıza.
Aynen öyle. Çünkü biz yani matematik hiç.
Bu manzara beklediğimiz bir manzara değil tabii ki.
Perde.
Hakikaten şok.
Bugün böyle oldu.
5 puanlardan sonuç bu. Yani haftanın son gününe kadar bu. Ama finalimiz var. Üstelik de roman. Hem eğleneceğiz hem de böyle bir gergin bir finale gidiyoruz gibi. Vallahi kim kalır kim gider, çek kimin olur hiçbir fikrim yok. Bugün böyle oldu arkadaşlar. Yarın ola hayrola diyelim.
Hayrola diyelim.
Zirvede kim var? Hemen ona bakalım. 19.9 Meryem.
Sonunda!
Zafer senin, podyum senin.
Lady, lady.
Bravo Meryem. Sevgili izleyiciler, günü tamamladık. Yarın Cuma şıklığımız var. Cuma şıklığına gelmeden önce son 5 puanlar sahiplerini bulmadan önce bugün bakalım zirvede kim var? Günün potasında kimler var? Evet. Kimler ayağa kalkmak ister? <laughs> Yağmur. Vah Yağmur. Vah vah vah. Başka? Ayşegül.
Bir dakika Öykü Hanım. Alo. Selahattin bugün loca iptal aşkısı. <laughs>
Ayşegül
Loca iptal bugün.
<laughs>
Konsepti şey çeklerdi ya.
Çok
<laughs> Gidilmiyor yani.
11.8. Yağmur.
Evet.
12.8. Bakalım üçüncü kaybedenimiz kim bugün? Vanya 12.8. <laughs> Tamam. Tamam. Maldivler yaramadı sana.
Olmadı ya.
Teşekkürler kızlar. Buyurun oturabilirsiniz. Zirveye gelelim. Eşitlik galiba değil mi? 19.8 Nadia ve
Ceren.
Ceren. Tebrikler.
Vallahi bir cuma şıklığını da çatır çutur yedik. Su gibi aktı gitti.
De.
Bugünlerimize de şükür.
Tabloya da bir bakalım. Sıralamamızı görelim. Zirvede kim var? Günün potasında o son 3 isim kimler? Var mı tahminler? Ya.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
Ben de.
Gitti birinciliğim, gitti birinciliğim.
Ben kesin ben. Çanta yüzünden.
Sen niye üzgünsün?
Sonuncu sanki başı düşmüşüm gibi geldi bugün. Yani az puan aldım gibi.
Puan.
Evet, biliyordum.
Ayakta mı olacağım acaba?
Çok üzgünüm. Olsun.
Dilara 12.1. Hoş geldin potaya. Yağmur 13.3.
13 nokta.
Merhaba Yağmur, nasılsın?
İyiyim. <laughs> Siz nasılsınız?
Sen açtın, görüşürüz demiştik.
Artık yer edindim.
Su 15.3. Ah. İsimler değişiyor. Hiç ummadık isimler potaya girebiliyor.
Ben de anlamadım. Şimdi Ayşegül, Nur falan hepsi puanlarımı kestikleri için bu şekilde oluyor. Güzide Hanım da 3 verdi. Ondan dolayı böyle oldu.
Tabii senin hep...
Su şimdi benim yüzümden mi oldu bu?
Çok daha önemli.
Sen ne demek istiyorsun anlamadım.
Asla, asla, asla kıyamam size, böyle bir şey söyler miyim?
Benim yüzümden mi oldu bu?
Aa?
Çok kızdım ama ya. Çok kırıldım.
Kızdınız mı gerçekten şaka?
Nasıl böyle konuşursun benimle ya sen?
Cidden şaka mı yapıyorum?
Yok yok, şaka yaptı. <laughs> Ay ben burada bayılıyordum, yemin
Aa. Hem
Ben de artık
ederim.
ayakta kaldım hem de bayılıyordum, yerdeydim.
gerçek ne olduğunu, gerçek ne olmuyor, olmadı bilmiyorum.
Ben bayılıyordum yani.
Ay ben de arada böyle bakıyorum.
Ben de kaldım böyle.
Ben bu
Ay
Ya
kıyafetle nasıl ayağa
inandım ya.
nerede gireyim araya diye.
kalktım hiç bilmiyorum.
Ay bir su içeyim, bir şey yapayım.
Su, seni seviyorum biliyorsun.
Ben de sizi çok seviyorum.
Ay gider ayak. Tövbe tövbe.
Vallahi bayılır kalır şuraya kendini atardı.
Gerçekten şaka oluyorum.
Hayır öyle değil. Ben de benim yüzümden mi oldu dedim.
Teşekkürler kızlar. Buyurun oturabilirsiniz. Evet. Aşkı çiçek böcek kelebek <laughs> sanmışız. Nadia, uç uç kelebek gel bakalım.
Feeling good. I need to loosen up a little. Right about now. I'm creeping up on you. I get a feels I'm gonna catch ya.
Efendim bayramın birinci günü, herkes bir telaşta. Biz de öyle puanların peşinde koşturduk ve bakalım bugün tablomuzda nasıl sıralama oluştu? En alt sırada yer alan yarışmacılara bakacağız az sonra. Hemen arkasından haftanın birincisini bulacağız. Efendim bugünkü performanslarıyla en az puan alan 3 yarışmacımız, tahmini olanlar ya da puanım zaten böyledir, başka türlüsü olmaz, ben bir ayağa kalkayım siz söylemeden diyen Dilara.
Evet.
Ben alıştım artık yani.
Tam şey gibi oluyorsun. Kara Murat benim, hayır benim, hayır benim diye çıkıyorsunuz. <laughs> Dilara 18.3. Ayşenur 17.4.
Ben de varım.
Potada, günün potasında.
Şaka gibi. Şoktadayım.
Betül 19.3. Bu üç yarışmacımız bugünün en az puan alan yarışmacılarıydı. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bayram telaşından diyelim. Zirveye bakıyoruz. Zirvede kim var? Fuat abi. <laughs> Galiba öyle olmalı değil mi? Tam puan, piresiz. Çok zaman oldu. Tadını çıkar.
Oldu ya başlarda.
Tadını çıkar podyum senin.
Evet.
Hadi bakalım.
Head down, I'm almost fading. I walk on with tired feet. No time for hesitating. The world's coming after me. But I got no time to be bitter. No doubt I will succeed. I ain't got no faith in you. There's only one thing I believe. They're gonna know my name.
Vallahi bayılıyorum böyle eski eski şarkılar. O kadar benim gençlik zamanları.
Evet.
<laughs> İstanbul'a ilk geldiğim zamanlardaki o mücadeleler, o anılar, o şeyler hepsi bir anda canlanıyor. Vallahi güzel şarkılar çalıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Semacığım tebrik ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum efendim. Bülent Bey.
Hadi bakalım. Bu
Geldiniz, ayaklarınıza sağlık, <laughs> sohbetiniz, enerjiniz, güzel şarkılarınız.
ne demek? Vallahi benim için de çok büyük keyifti.
Üstelik de bu özel günde, bayramda bizimleydiniz.
Tekrardan
Çok teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ediyorum. Bu özel güne beni seçtiğiniz için, davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.
Her zaman bekleriz.
Sağ olasınız.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Alkışlarla nereye gidiyoruz?
Bodrum'a gidiyoruz.
Bodrum'a gidiyoruz.
Hep beraber
Haydi bakalım.
İyi bayramlar.
Bodrum'dayız.